Khabib Nurmagomedov, dövüş arenasında bu isim zikredildiğinde bile bir gerginlik hissediliyor. Zira bazı dövüşçüler hikaye anlatımında ustadır, bazıları savaş alanında rakiplerine karşı mücadele eder, bazıları ise efsanevi bir mertebeye ulaşır. Khabib ise bu hepsini bir arada yapmadan yalnızca galibiyetler alarak tarihin en zorlu sorularından birini ortaya koydu. Gerçekten en iyisi o muydu? Bu sorunun cevabını bulmak için önce detay değil, hakikat gerekmekte. Çünkü Khabib'in kariyeri rakamların çok ötesinde bir yapı sergiliyor. Bu adam yirmi dokuz mücadeleye çıktı. yirmi dokuz galibiyet elde etti. yirmi dokuz kez rakiplerinin nefes borusunu sıkıştırdı, ribasını ezdi, ayaklarını yerden kaldırdı, bütün stratejilerini çöpe attı. Ama onu tam anlamak için öncelikle kökenlerini bilmek şart. Çocukluğun kökleri. Sertlik. Khabib, Dağıstan'ın Sildi köyünde dünyaya geldi. Burası bir yerleşim alanı değil, doğa ile mücadele edilen bir coğrafya. Çocukluğunda ring yoktu, yumuşak minder bulunmuyordu, korunak yoktu. Kar, taş, toprak, dağ, hepsi dövüşün ayrı bir unsuru oldu. Babası Abdülmanap Nurmagomedov, sporun içinde doğmuş bir komutandı. Khabib, daha küçük yaşlardayken bile babası ona kendine acımayı unutturan bir disiplin sağladı. Ve evet, o meşhur görüntü gerçek. Khabib, ayılarla güreşen bir çocuktu. Bu sembolik bir dayanıklılık testiydi. Bir çocuğun korkusunu aşma iradesinin bir göstergesi gibiydi. O günden sonrası için Khabib için dövüş sadece bir spor dalı olmaktan çıktı. Zihinsel bir sakinlik eğitimi haline geldi. Babası ve disiplinin şifreleri, Abdülmanap'ın her zaman söylediği bir cümlesi vardı. Mücadele matında kibarlığın sona erer. Bu ifade Khabib'in kariyerinin özünü özetliyor gibiydi. Evde saygılı, dışarıda sessiz, ringde acımasız bir tavır gösterdi. Babasının askeri düzene benzer antrenman metodu, Khabib'i teknik değil, çözüm odaklı bir dövüşçü olmasına katkı sağladı. Kim gelirse gelsin, onun her seferinde bir planı vardı. O plana sadık kalabilmek adına duygularını kapatıyordu. Çünkü o ringe dövüşmeye değil, kontrol sağlamaya çıkıyordu. Ve bu kontrol anlayışı ileride Conor McGregor'un bile kabusuna dönüşecekti. Amatör dönem ve stilin evrimi. Khabib, gençliği zamanında sambonun, güreşin ve jiu-jitsu'nun bileşimiyle karma bir stil geliştirdi. Ancak en önemli farkı şuydu. Herkes rakibini yere alır. Khabib yere fırlatırdı. Herkes yerde tutmayı başarır. Khabib yerde yok ediyordu. Herkes kontrol eder, Khabib tüketiyordu. Rakipleri onunla güreşirken tekniği düşünemezdi çünkü adam nefes alma şansı bile tanımıyordu. Sadece fiziksel güç değil, pozisyon kilidi uygulamasını da en üst seviyede geliştirmişti. Karşısındakinin acı çekmesini sağlamak değil, çaresiz kalmasını amaçlıyordu. U F C yolculuğu başlayınca Khabib, U F C'ye katıldığında kimse onu ciddiye almıyordu. Ne de olsa bir Dağıstanlı güreşçi, alışılmış bir durum.
Ama onlar bilmeden tarihin kırılma noktasına göz atıyorlardı. İlk mücadeleleri onun zaten iyi bir grappler olduğunu gösterdi ama asıl olay iki bin on üçteki Abel Trujillo maçıydı. Khabib versus. Trujillo rekor gecesi. Bu karşılaşma U F C tarihine adını yazdırdı. Khabib kimliğini hatırlattı. Ben dövüşmüyorum, ben kontrol sağlıyorum. Bu maç sonrası artık kimse şanslı çocuk muhabbetini açamazdı. Khabib o kadar istikrarlı bir şekilde ağırlığını aktarıyordu ki Rafael'in savunması birkaç dakika içinde iflas etti. Rakiplerini güreşle yıpratmak yerine nefeslerini çalmak gibi bir yöntemi vardı. Dos Anjos maçı Khabib'in yalnızca bir galip değil, herkesin aynı sona yönlendiren bir makine olduğunu gösterdi. Sakatlık dönemi ve sessiz öfke. Khabib'in kariyerinde en büyük düşmanı insan değil, sakatlıklardı. iki bin on dört ile iki bin on altı yılları arasında diz yaralanmaları, kaburga ve bağ sorunları, herkes bitti diyordu. Conor McGregor'ın yükselişiyle Khabib geri planda kalmıştı. Ama bu iki yıl Khabib'in en tehlikeli geri dönüşünü hazırlamakla geçti. Sessiz kaldı, kendisiyle konuşmadı, görünmedi, sadece çalıştı. Ve döndüğünde U F C hafif sıkletinin üzerine gölgesini düşürdü. Darbenin fiziği, Khabib stilinin gerçek gücü. Khabib'in stilini anlatmadan en iyisi miydi sorusuna yaklaşmak imkansız. Diğer dövüşçüler yere alır, düzen kurar, güç uygular, sonlandırmayı arar, Khabib'in sistemi ise şöyleydi. birinci. Yere düşür iki. Kafes duvarına sür üç. Dizlerini kilitle dört, sol kolunu kontrol et beş. Rakibin sağ kolunu hapsedip tek elle döv altı. Savunma açıklarını zorla yedi. Tükenmişlikten bo rakip teslim olmak için değil, artık devam edemeyecek durumuna düştüğü için pes ediyordu. Khabib, babasının kaybı, emeklilik ve en iyi miydi sorusu. Babasının kaybı. Kariyerinin gerçek dönüm noktası. Khabib Nurmagomedov, un hayatındaki en etkili şahsiyet, aynı zamanda en büyük eğitmeni. Babası Abdülmanap Nurmagomedov. Dışarıdan bakıldığında Khabib'in başarılarının merkezinde güreş, sambo, dayanıklılık veya sert disiplinin olduğu sanılır. Aslında bunların hepsi babasının ona kazandırdığı bir yaşam düzeninin parçalarıydı. iki bin yirmi yılında babası Covid komplikasyonlarından dolayı hayatını kaybettiğinde Khabib'in içinde kimsenin göremediği bir şey kırıldı. Onun için baba, antrenör değil, hem bir yol gösterici hem de pusulaydı. Bütün kariyeri boyunca kafasına kazınan tek şey şuydu: babamla şampiyon olmak. Bunu başardı. Ancak şampiyon olduktan sonra babası olmadan devam etmek onun için bir anlam ifade etmedi. Gaethje maçına çıktığında bile gözleri yaşla doluydu. Maçın bitiminde yerde oturup eldivenlerini çıkartırken sesi kısıldı. O anda herkes şunu anladı. Bu yalnızca bir galibiyet değildi, bir veda ritüeliydi. Emeklilik seçimi.
Strateji değil, söz dövüş dünyasında çoğu emeklilik kararı ya maddi sebeplerden ya motivasyon eksikliğinden ya da fiziksel yıpranmadan kaynaklanır. Khabib'in kararı bunlardan hiçbir şekilde farklıydı. Annesine bir söz vermişti. Babam yokken artık savaşmayacağım. Bu karar duygusal bir an değil, karakterinin bir devamıydı. Khabib, ringdeki saldırgan kimliğini özel yaşamında taşımadı. Babasının yokluğu onun için amacının tamamlanması anlamına geliyordu. Gaethje maçından sonra mikrofonu eline aldığında söylediği cümle oldukça açık ve netti. Burada sona eriyorum, söz verdim. Ne kemer onun için önemliydi, ne para ne de rekorlar. yirmi dokuz sıfırda durmak oldukça zor bir karardı. Ama onun için bu, dövüş kariyerinin değil, babasıyla kurduğu bağın bir devamıydı. Peki, gerçekten en iyisi miydi? Bu soru aslında iki ana parçadan oluşuyor. Birinci en teknik dövüşçü müydü? İkinci en baskın olan mıydı? Teknik anlamda M M A tarihindeki çok yönlülük açısından Jon Jones ve G S P gibi isimler daha geniş bir silah setine sahipti. Khabib'in stand-up kuvveti diğer efsanelerle kıyaslandığında ortalama seviyedeydi. Yani teknik olarak tüm zamanların en komplike dövüşçüsü değildi. Dominasyon açısından burada tartışmaya gerek yok. Hafif sıklet tarihinin en şiddetli ve en rekabetçi döneminde bir kez bile yere düşmeden, bir round bile kaybetmeden her rakibini aynı sona götürerek yirmi dokuz sıfır ile kariyerine son vermek başaramadığı bir şey. Khabib'in farkı rakibini yenmek değil, onu çaresiz bırakmaktı. Conor McGregor'dan Poirier'e, Gaethje'ye kadar herkes aynı durumu yaşadı. Kaçış kapısı olmayan bir baskı. Bu nedenle birçok uzman tek bir cümlede birleşiyor. En baskın M M A dövüşçüsü Khabib'dir. Peki ya en iyisi mi? Bu kıstasınıza bağlıdır. Teknik çeşitlilik derseniz, hayır, en iyisi değil. Zirve performansı ve rakipleri yok etme derseniz, evet, tarihin en iyisi olabilir. Kariyerinin temizliği, kayıpsızlığı, disiplin derseniz, kesinlikle en iyinin tanımına oturur. Tartışmasız zirvede bırakmak derseniz, tek örnek odur. Khabib'in bıraktığı şey şuydu. En komple ben değilim. Ama benim olduğum yerde kimse hayatta kalamadı. Bu ifade, onun mirasını diğer tüm dövüşçülerden ayıran özelliğidir. Eğer böyle videoların devamını görmek istiyorsan, o tuşlara usulca dokun. Abone ol, videoyu beğen, yorumda kendi teorini bırak.